yirminci yüzyılın başı insanlığın kendine olan güveninin zirveye çıktığı bir dönemdi. Sanayi devrimi tüm dünyayı dönüştürmüş, demir yolları, buharlı makineler, elektrikli aydınlatmalar ve dev gemiler gündelik hayatın bir parçası haline gelmişti. Bu çağ sadece teknolojik bir atılım değil, aynı zamanda insanın doğaya ve kadere karşı duyduğu güvenin yeniden şekillendiği bir dönemdi. İşte bu atmosferde okyanusların en büyük ve en görkemli gemisinin hayali doğdu. White Star Line adlı İngiliz şirketi, İngiltere ile Amerika arasında lüks yolcu taşımacılığı yapan en prestijli hatlardan biri olmak istiyordu. Rekabetin çok güçlü olduğu bu sektörde fark yaratmak gerekiyordu. Bu nedenle hem büyüklüğüyle hem de zarafetiyle eşi benzeri görülmemiş bir transatlantik tasarlandı. Titanic. Titanic'in yapımına bin dokuz yüz dokuz yılında Belfast'ta Harland and Wolff tersanesinde başlandı. Tam on beş bin işçi bu dev gemiyi inşa etmek için iki yıl boyunca aralıksız çalıştı. Gemi iki yüz altmış dokuz metre uzunluğundaydı ve dört büyük bacasıyla dönemin en estetik mühendislik eserlerinden biri haline geldi. Toplam ağırlığı yaklaşık kırk altı bin tondu ve saatte yirmi iki knot hızla ilerleyebiliyordu. Bu boyutlarda bir gemi o güne dek görülmemişti. Yapımında üç milyon perçin kullanılmıştı ve yirmi dokuz kazanı çalıştırmak için altı yüzden fazla görevli görev yapacaktı. Ama Titanic'i farklı kılan yalnızca teknik boyutları değildi. Aynı zamanda çağının sosyal yapısını da sembolize eden bir gemiydi. Gemiye binen insanlar yalnızca farklı sınıflardan değil, farklı hayatlardan da geliyordu. Birinci sınıfta zengin aristokratlar, sanayi baronları ve yüksek sosyete üyeleri yer alıyordu. İkinci sınıfta öğretmenler, akademisyenler gibi orta sınıf yolcular, üçüncü sınıfta ise çoğunluğu göçmen olan yoksul aileler, işçiler, çiftçiler bulunuyordu. Titanic'te birinci sınıf yolcular için ayrılan bölüm neredeyse bir yüzen saray gibiydi. Mermer merdivenler, altın varaklı tavan süslemeleri, lüks yemek salonları, okuma odaları, sigara salonları, Türk hamamları, spor salonları ve birinci sınıf kamaralar zenginliği temsil ediyordu. Mutfaklarda Avrupa'nın en seçkin şefleri görev yapıyordu. Birinci sınıfa özgü yemekler tam on bir çeşit olarak sunuluyor, menülerde havyar, ıstakoz, kaz ciğeri gibi lüks yiyecekler yer alıyordu. Buna karşılık üçüncü sınıf oldukça farklıydı. Yolcular genelde tek bir salonda yemek yiyor, dar ve basit döşenmiş kamaralarda kalıyordu.
Yine de dönemin diğer gemilerine göre Titanic'in üçüncü sınıfı bile konforluydu. Çünkü birçok göçmen için Titanic yalnızca bir gemi değil, Amerika'da yeni bir yaşam umudunun başlangıcıydı. on Nisan bin dokuz yüz on iki günü Titanic ilk yolculuğuna çıktı. İngiltere'nin Southampton limanından hareket eden gemi, Fransa'nın Cherbourg limanına, ardından da İrlanda'nın Queenstown limanına uğrayarak yolcularını aldı. Toplamda iki bin iki yüz yirmi dört kişi bu görkemli gemide yolculuğa başlamıştı. Bu kişiler arasında İngiliz, Fransız, Amerikalı, İrlandalı, Suriyeli, İsveçli ve daha birçok milletten insan bulunuyordu. Titanic'in kaptanı Edward John Smith'ti. altmış iki yaşındaki Smith, White Star Line'ın en deneyimli kaptanıydı ve bu yolculuğun onun emeklilik öncesi son görevi olacağı açıklanmıştı. Smith hem şirketin itibarını taşıyor hem de yolcular arasında güven hissi oluşturuyordu. Geminin okyanusa açılmasıyla birlikte hayat her sınıfta kendi ritminde akmaya başladı. Birinci sınıf salonlarında müzikli akşam yemekleri, satranç ve bridge oyunları, sanat sohbetleri yapılırken, üçüncü sınıfta göçmen aileler şarkılar söyleyip danslar ediyordu. Herkes farklı hayatlar sürüyordu ama aynı gemideydi. Bu birliktelik ileride trajik bir eşitliğe dönüşecekti. Titanic'in amacı yalnızca güvenli bir şekilde New York'a ulaşmak değildi. Aynı zamanda bir hız ve prestij göstergesiydi. Bu nedenle gemi tüm uyarılara rağmen yüksek hızda ilerlemeye devam etti. Atlantik geçişinde rekor kırmak, White Star Line için büyük bir reklam başarısı olacaktı. Ancak bu acelecilik, felaketin zeminini hazırlayan en kritik faktörlerden biri haline gelecekti. Yolculuk ilerledikçe havalar soğudu. Kuzey Atlantik sularında Nisan ayında buzdağları görülmesi normaldi. Ancak Titanic'in rotası buzdağı uyarılarına rağmen değiştirilmedi. Bu karar ilerleyen saatlerde insanlık tarihinin en büyük deniz facialarından birine yol açacaktı. on dört Nisan bin dokuz yüz on iki gecesi Titanic yolculuğunun dördüncü gününü tamamlarken okyanusun ortasında görkemli bir şekilde ilerliyordu. Gökyüzü son derece açıktı, yıldızlar belirgindi ve ay yoktu. Hava soğuktu ama deniz sakindi. Bu koşullar puslu görüş sağlayan sisten farklı olarak açık ve güven verici görünüyordu. Ancak bu sakinlik yaklaşan felaketin habercisi gibiydi. Gün boyunca Titanic'in telsiz operatörleri çevrede buzdağlarının görüldüğüne dair en az yedi farklı uyarı mesajı almıştı.
Bu mesajlar genellikle köprüye iletilmeden önce telsiz odasında birikiyor, bazıları zamanında değerlendirilmeden gözden kaçıyordu. O dönemde telsiz operatörleri şirketin yolcularla iletişimini sağlamakla da yükümlüydü. Yani gelen uyarılarla yolcuların gönderdiği özel mesajlar aynı yoğunlukta işleniyor ve öncelik çoğu zaman ticari haberleşmeye veriliyordu. Geminin kaptanı Edward Smith uyarıların farkındaydı ama tehlikenin ciddiyetine dair bir değerlendirme yapılmamıştı. Geminin inşa mühendisleri su geçirmez bölme sisteminin bu tür bir çarpışmayı telafi edebileceğini düşünüyordu. Gemi teorik olarak batmazdı. Bu inanç geminin kaderini mühürleyen kibirli bir düşünceydi. Saat yirmi üç kırkta gözcülerden Frederick Fleet karanlıkta dev bir buz kütlesi fark etti. Derhal çanı çaldı ve köprüye telefonla bağlanarak "Buzdağı var önde!" diye uyarıda bulundu. Bu uyarının ardından dümen sancak yönüne çevrildi, motorlar ters çevrildi ama koca gemi tüm ağırlığıyla buzdağına yan yan çarptı. Buzdağı geminin sağ tarafında altı farklı bölmede yırtık oluşturdu. İlk anda yolcular çarpışmayı hissetmedi. Hafif bir sarsıntı, metalin sürtünme sesi. Ne büyük bir gürültü vardı ne de patlama. Ama su çoktan gemiye girmeye başlamıştı. on altı su geçirmez bölmeden beşi aynı anda zarar görmüştü. Bu, Titanic için felaket demekti. Gemi sadece dört bölmeyi kaldırabilecek şekilde tasarlanmıştı. Kaptan Smith, geminin baş mühendisi Thomas Andrews ve White Star Line temsilcisi Bruce Ismay ile bir araya gelerek durumu değerlendirdi. Thomas Andrews açıkça "Bu gemi batacak" dedi. Geri sayım başlamıştı. Yaklaşık iki buçuk saat içinde dev transatlantik sulara gömülecekti. Smith acil durum ilan etti ve filikaların indirilmeye başlanmasını emretti. Ancak gemide büyük bir sorun vardı. Yeterli filika yoktu. Geminin yalnızca bin yüz yetmiş sekiz kişilik filikası vardı. Gemide ise iki bin iki yüz yirmi dört kişi bulunuyordu. Bu da demekti ki her iki kişiden biri doğrudan ölüme terk edilmişti. Filika eksikliğinin nedeni dönemin denizcilik yasalarının yeterli düzenleme içermemesiydi. Gemi yönetimi, gemi batmaz anlayışıyla daha fazla filikayı gereksiz bulmuştu. Estetik kaygılar da etkili olmuştu, güverte görünümünü bozmamak için fazladan filika konulmamıştı. Bu ihmalkarlık kısa süre sonra trajediye dönüştü. Gecenin ilerleyen saatlerinde filikalar indirilmeye başlandı. Ancak bu süreçte düzensizlikle doluydu. Kadın ve çocuklara öncelik verilmesi gerekiyordu.
Ama korku, panik ve iletişim kopukluğu nedeniyle bazı filikalar kapasitesinin yarısına bile ulaşmadan denize indirildi. altmış beş kişilik filikaya yalnızca on iki kişi bindirilen örnekler bile vardı. Birçok yolcu geminin gerçekten batacağına inanmadığı için filikaya binmeyi reddetti. Birinci sınıf yolcular güvertede daha kolay erişim sağladığı için avantajlıydı. Ancak üçüncü sınıf yolcular alt katlardaki bölmelerde kalıyordu ve üst güverteye ulaşmaları zordu. Bazı kapılar kilitliydi. Mürettebat, üçüncü sınıf yolcuların kontrolsüz şekilde yukarı çıkmasını engellemeye çalıştı. Bu da yüzlerce kişinin hayatına mal oldu. Titanic yalnızca bir deniz faciası değil, aynı zamanda sınıfsal bir felaketin de adı oldu. Bu karmaşanın ortasında bir detay unutulmadı. Müzik. Geminin orkestrası ölüm anı yaklaşırken bile çalmaya devam etti. Wallace Hartley yönetimindeki müzisyenler insanların paniklemesini önlemek ve bir nebze huzur vermek için sahnedeydiler. Bazı tanıklar orkestra üyelerinin son olarak "Tanrım Sana Yaklaşıyorum" adlı ilahiyi çaldığını söyledi. Bu detay yaşanan trajedinin en dokunaklı anlarından biri olarak tarihe geçti. Saat sıfır iki yirmide dev gemi ikiye ayrıldı ve burnu yukarı kalkarak okyanusa gömüldü. Bu an tarihte belki de en dramatik ölüm sahnelerinden biri olarak hafızalara kazındı. Gemiyle birlikte yüzlerce kişi sulara çekildi. Hayatta kalanların çoğu filikalardaydı. Ancak denize düşenler için umut neredeyse yoktu. Atlantik'in soğuk suları dakikalar içinde hipotermiye neden oluyordu. Çığlıklar önce yükseldi, sonra yavaş yavaş kayboldu. Geriye sessizlik kaldı. Kurtarma gemisi Carpathia olay yerine yaklaşık iki saat sonra ulaştı. O zamana kadar yüzlerce insan hayatını kaybetmişti. Toplamda bin beş yüzden fazla yolcu ölmüştü. Bu, modern denizcilik tarihinin en ölümcül sivil deniz felaketlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Geminin batışıyla birlikte okyanusun ortasında yalnızca bir gemi değil, binlerce insanın hayali, planı, geleceği ve inancı da battı. Geriye kalan yaklaşık yedi yüz kişi, sabaha karşı gelen Carpathia gemisi tarafından kurtarıldı. Ancak bu kurtuluş, sevinçten çok şok ve yıkım içeriyordu. Hayatta kalanların çoğu yaşadıkları travmayı tarif etmekte zorlanıyor, kimileri günlerce konuşamıyor, kimileri ise donmuş bedenleri unutamıyordu. Carpathia'nın kaptanı Arthur Rostron, kurtarma sürecinde büyük bir özveri gösterdi. Buzla dolu sulara girerek onlarca filikadaki yolcuyu kurtardı. Gemiye alınan yolculara battaniyeler, sıcak çay ve ilk yardım sunuldu. Ancak bu yardımlar ne yaşanan acıyı silebildi ne de hayatını kaybedenleri geri getirebildi.
Titanic battığında dünya adeta dondu. Haber ajansları bu olayı "Batmaz denilen gemi battı" başlıklarıyla duyurdu. Tüm dünyada yas havası oluştu. Londra, Paris, New York, Belfast gibi şehirlerde anma törenleri düzenlendi. Aileler eşlerini, çocuklarını, kardeşlerini kaybetti. Özellikle üçüncü sınıf yolcuların aileleri uzun süre bilgi alamadı. Bazı cesetler asla bulunamadı. Gemi batarken sınıf ayrımı kadar cinsiyet ayrımı da hayatta kalma oranlarını belirledi. Kadın ve çocuklara öncelik kuralı uygulansa da bu kural yalnızca birinci ve ikinci sınıflarda gerçek anlamda işletilebildi. Erkeklerin büyük kısmı kendilerini feda etti. Mürettebatın çoğu son ana kadar gemiden ayrılmadı. Kaptan Edward Smith'in akıbeti kesin olarak bilinmese de cesedi bulunamadı ve büyük olasılıkla gemiyle birlikte battı. Yolcular arasında ilginç kaderler de vardı. A B D'nin en zengin adamlarından John Jacob Astor, karısını filikaya bindirdikten sonra geri dönerek hayatını kaybetti. Gemideki bandonun lideri Wallace Hartley ve arkadaşları son ana kadar müzik çaldı. Thomas Andrews geminin baş tasarımcısıydı ve son ana kadar yolculara yardım etti, kendisi de kurtulamadı. Isidor ve Ida Straus çifti birlikte kalmayı tercih etti ve filikaya binmeyi reddetti. Onların aşk hikayesi Titanic'in sembollerinden biri haline geldi. Titanic faciası yalnızca duygusal bir yıkım değil, aynı zamanda yapısal bir uyanışa da yol açtı. Bu olaydan sonra uluslararası denizcilik kuralları köklü biçimde değiştirildi. bin dokuz yüz on dört yılında düzenlenen Uluslararası Denizcilik Güvenliği Konvansiyonu, tüm yolcu gemilerinin yeterli sayıda filika taşımasını zorunlu kıldı. Aynı zamanda telsiz haberleşmesi artık yirmi dört saat esasına göre yapılandırıldı. Deniz trafiği, rota güvenliği, buzdağı raporlama sistemleri yeniden şekillendirildi. Ama en önemlisi bu felaketin ardından insanlar bir gerçeği anladı. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, doğaya karşı kibirli davranılamaz. İnsan yapımı her şey insan hatasıyla yok olabilir. Ve hiçbir sistem insan hayatından daha değerli olamaz. Geminin enkazı bin dokuz yüz seksen beş yılında denizaltı araştırmacısı Robert Ballard tarafından keşfedildi. Enkaz yaklaşık üç bin sekiz yüz metre derinlikte Newfoundland açıklarında bulundu. Bu keşif tarihe ışık tutmakla kalmadı, aynı zamanda bir sembolün fiziksel kalıntılarını da gün yüzüne çıkardı. Yıllar içinde enkazdan alınan görüntüler, parçalar, belgeler sergilendi. Bazı özel sergilerde battaniyeler, kaplar, saatler ve yolcu eşyaları sergilendi.
Bunlar sessiz tanıklardı. Her biri bir hayatın, bir hayalin izini taşıyordu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında James Cameron tarafından çekilen Titanic filmi bu trajediyi nesiller arası bir hafızaya dönüştürdü. Film, yaşanan felaketi kurgu ve gerçeklik arasında dengeli şekilde aktararak geniş kitlelere ulaştı. Filmin başarısı bu olayın yalnızca tarih kitaplarında kalmasını değil, insan ruhunun bir parçası haline gelmesini sağladı. Bugün hala Titanic birçok kişi için bir trajediden fazlasıdır. O, insanlığın kibirle çıktığı bir yolculukta doğayla çarpışmasının simgesidir. O, eşitsizliklerin yalnızca karada değil, denizde de can alabildiğinin kanıtıdır. Ve o, yüzlerce hayatın yalnızca metalin değil, sistemin ihmaliyle sulara gömüldüğünün anlatısıdır. Titanic batmıştır ama öğrettikleri hala yüzeyde durmaktadır. Her yeni teknoloji, her büyük proje, her lüks yapı bu felaketin gölgesinde değerlendirilmelidir. Çünkü insanlığın tarih boyunca tekrarladığı en büyük hata şudur: geçmişi unutmak. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve merak ettiğiniz ya da yer vermemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.